Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Sharkbite adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar oyuncular arasında bazı köpek balıkları seçiliyor. Biz de arkadaşlar o köpek balığını birlik olup öldürmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla için abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Bu arada az önce yemek yedim arkadaşlar, kusura bakmayın. O yüzden e, konuşamıyorum arada. Evet, dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı unutmayın. altmış beş abone olmuşuz. Abone olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, yetmiş aboneye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu kanalda bir yetmiş abone yaparsak çok sevinirim. Sizin yorumlarınızın hepsini okuyup kalp atıyorum arkadaşlar. Bu arada dört gün oldu ve video gelmedi. Evet, yine tahmin etmişsinizdir. Yani üşengeçliğimden arkadaşlar arada e, video fikirleri buluyorum elbette ama ondan sonra da çekmekten vazgeçiyorum. Yani büyük ihtimalle bir hata oluyor. E, ondan dolayı benim şeyim bayağı düşüyor, moralim, ondan sonra çekmemeye karar veriyorum falan filan oluyor arkadaşlar. Bu arada bir dakika, şunun bir ayarlarını ben arttırmak istiyorum ki köpek balığımız nerede diyeceğim orada. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, adam beni yatırdı. Hayır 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 hayır. Geber geber. Bu arada bu arkadaşlar köpek balığı beni yaklaşamaz diyeceğim. Abi ya. Ay orada. Geber. Aha orada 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 orada. Dibe giriyor, bak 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 bak. Buradan vurabilir miyim lan? Yok, vuramadım. Abi ben bunu nasıl tekrar çevireceğim? Aa, kalkamıyorum. Ay, pardon arkadaşlar, bağırdım. Ters gidemiyor muyuz lan? Yok yok. Şu an sıçtık yani. Şu an bildiğin sıçtık. Şu an bildiğin sıçmığın sıçmığını yaşıyoruz şu an. O kadar yani, sıçtık. Ananı avradını orada. Siktir. Yürü git lan. Nerede? Aha. Geber. Hadi. Hadi. Hadi lan, bütün gücüm bu mu lan, hadi. Hadi. Bütün gücüm bu mu lan? Gel lan. Neredesin? Az. Hayır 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 hayır. Koş koş, bu benim gemimi parçaladı şerefsiz. İnşallah ölmeden gebertirim onu. Gel lan. The chest has drop. Abi ciddi misin? Abi sen ciddi misin? Arkadaşlar bu chest bayağı bir diş bırakıyor ama benim şu an gemim ters döndüğü için ağzına sıçtığım hangi vurduysa artık gemime. Belki alabilirim. Küçük bir şans. Aldı ya. Aldı mı? Almış ya. Aa, kafam bitiyor, nefesim bitiyor, nefesim bitiyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Abi koş. Koş. Ne oluyor lan? Aa, dur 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 dur. Arkadaşlar bir parçaya çıkalım da şuradan. Anan anan. Oh oh. Ta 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 ta. Geber lan. Geber. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına sıçtım onun.
Onun anasını ağlattım be oğlum. Hepsini, he, bütün bütün hasarı ben verdim. Abi mükemmeldi arkadaşlar. Çok güzel bir andı. Ağzına verdim. Bu adam ne diyor lan bana keza? Ne oldu? Oo! Oo! Adam şam ağzını açtı, ben köpek balığı oldum. <laughs> Oh. Evet arkadaşlar, The shark has been released. Ben yeni bir köpek balığı almamış mıyım lan? İyi yüzücü olmuş. Şimdi evet, şu an bir köpek balığıyız arkadaşlar. Şu yüzen şeylerde Allahu Ekber diyerek yıkıyoruz arkadaşlar. Biri aldım. Tamam. Direkt ilk killimizi aldık. Çok çok iyi, çok iyi. Biri şurada yüzüyor. Merhaba kardeşim. Sen de öyle. Evet, şuradan gidelim. Space'e basarak boost alıyoruz arkadaşlar. Çok daha hızlı gidiyoruz. Yani bizden eğer hızlı arabalar varsa onlardan daha hızlı gidebiliyoruz diyeceğim. Selamun aleyküm kardeşim. Tamam, bu da öldü. Orada bir adam gitti sandım. Tamam. Evet, herkesin eline veriyoruz şu an. O ne? Orada biri mi var? Ha, dur. Selamun aleyküm kardeşim. Düştün benim oltama. Geber. Lan bu adam benim mağarama doğru mu yüzmüş? Nerede lan adam? Ha, dur şurada yüzen var da. Selamun aleyküm. Yatı da parçaladık arkadaşlar. Öldü. Güzel, tamam. Şurada bir yüzen var gibi. Ha, burada selamun aleyküm kardeşim, sen de geber. Selam, geliyorum. Ve geber lan. Neredesin? Nerede? Aa, orada orada orada. Die. Tamam. Şimdi kim kaldı? Ee, şurada bir yüzen biri var. Öyle görünüyor. Hemen gidelim. I'm coming for you. Oğlum ben de Chucky gibi oldum lan. I'm coming for you diyor. Selamun hayır. Oo hayır, bu araba çok hızlı, bu araba çok hızlı. Ben buna şey yapamam. Gel buraya. Aa, yıktım. Öldürdüm. Yes. Aman bu yıl başında verilmişti arkadaşlar. Ya ben o zaman oyuna girmediğimden dolayı tabii. Neredesin? Hadi korkma. Baba cığına gel. <laughs> The shark has killed everyone. İşte bu. İşte ezerler böyle. Evet arkadaşlar. Hepsinin ağzına sıçtık. <laughs> Abi ya. Çok iyiydi. Bak adam hemen bana arkadaşlık isteği gönderdi. Kabul etmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bence çok güzeldi. Bir el kazandık. Onun ağzına sıçtım köpek balığının, bir de ben köpek balığı olarak ağzına sıçtım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir daha herhalde köpek balığı olmam değil mi? Aynen, olmadım. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.